3 yıl. 10 Nisan, insanların güvenliğinden sorumlu olan polis teşkilatının kuruluş yıl dönümü. Daha nice şeref dolu senelere. Aslında polis imdat ifadesi her şeyi anlatıyor. İnsanlar zor durumda kaldıkları her an yanında polisi görmek ister. Bizi rahatsız eden araç sesinden tutun da bir katilin yakalanmasına kadar her durumda onlardan yardım isteriz. İnsanların en temel ihtiyacı yiyecektir. Bu ihtiyacı giderdikten sonra insanın ihtiyacı olan en önemli şey ise güvenliktir. Ve bunu da polise borçludur. Biraz vakit ayırıp polisin görevlerini düşünsek onların bizim için ne denli önemli olduklarını anlarız. Onlar hakkın ve adaletin en sağlam kalesidir. Cumhuriyetimizin daimi bekçileridir. Hangi güzel sıfat onları tanımlamaya yetebilir ki? Bana göre polis güvenliğin ve huzurun simgesi, insan haklarının koruyucusudur. Eğer güvenli ve huzurlu yaşayabiliyorsak bunu polislere borçluyuz. Onlar suçluların çarptığı sağlam, yıkılmaz bir duvardır. Farklı isimler altında türlü görevleri vardır. Bugün cinayet olaylarına bakan polisler sayesinde caniler yakalanır. Narkotik polisleri sayesinde bir annenin, bir babanın en değerli varlığı, evladı uyuşturucu batağından kurtulabilir veya trafik polisleri sayesinde bilinçsiz sürücülerin kötü bir olaya sebep olması engellenebilir. Polislerin bizim için yaptıklarını böyle sıralamaya kalksak sayfaların yeteceğini düşünmüyorum. Onların olmadığı her yerde bir düzensizlik baş gösterir. İnsanlar korku ile yaşar ve güçlü olanın kazandığı bir düzen başlar. Onların sayesinde kazanan gücünü haktan alır ve haklı olan mağdur olan kazanır. Umarım insanoğlu hayatının hiçbir döneminde onun eksikliğini hissetmez. Polis ismi bana en çok çizgi filmlerde izleyip hayran olduğumuz süper kahramanları hatırlatır. Kötülüklerle savaşan, iyi ve doğrunun yanında olan gerçek bir kahraman. Onun gölgesinin olduğu yerde suçlular barınamaz. Polisin gölgesinde adaletin ışığı vardır ve bu ışık hakkı ve adaleti görmezden gelen herkesi yakacaktır. Geçen 163 yıl ve daha nice 163 yıllar için çok teşekkürler.